Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tomi. Arkadaşlar var ya, bugün inanılmaz videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar böyle ağacın içine ev yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak var ya. Kaan falan şu an uyuyor arkadaşlar. Daha sabahın körü arkadaşlar. Sabahın saat altısı abicim. Sabahın saat altısında dikildim buraya ve bakın game moddayım arkadaşlar. Böyle ağacın içine ev yapacağım ama ilk önce malzemeleri almam lazım. Vallahi arkadaşlar aldık malzememizi. Şimdi arkadaşlar böyle küçük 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 kıracağız arkadaşlar. En aşağıya kadar böyle burayı kıracağız. Ondan sonrasında her yere arkadaşlar böyle sıra sıra kıracağız. Ve zaten şu taraf biraz anlaşılmıyor. Ee, şöyle iki blok olacak şekilde şu üstten hemen bir kıralım arkadaşlar. Tamamdır vallahi ortayı rahatça kırarız arkadaşlar birazdan. Şu tarafları bir kıralım abicim ilk öncelikle. Şöyle şöyle kıralım. Yapamadım arkadaşlar. Sabahtan beri yapamadım. Siz de hemen videoyu beğenmelisiniz arkadaşlar. Şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Siz de şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Siz de hala dört bin kişilik Tomi ailesine katılmadıysanız arkadaşlar, çabuk videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Siz de arkadaşlar dört bin kişilik Tomi ailesine katılabilirsiniz abicim. Yani bakın arkadaşlar giriş böyle olacak. Tamamdır. Ee, bu yönden burayı hallettim arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraları kıralım bakalım. Bir dakika. Aynen şöyle orta taraftan kırsam yeter arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle şuraları kıracağız ama şurası biraz sıkıntı. O yüzden sadece orta tarafları kırsam yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım e, diğer tarafı hala var mı? Var. Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz arkadaşlar. Şu taraftan da kıralım. Şu taraftan kırabilir miyiz? Bu taraftan kıramıyormuşuz. O yüzden hemen şu taraftan şöyle şurayı kapatalım arkadaşlar. Dışarıda kapatsak yeter abicim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hiçbir şey anlaşılmıyor vallahi. Şuna bakar mısınız abicim? Harbi hiçbir şey anlaşılmıyor. Ama bir temel yeri yapamadık. Bak çok sinirim bozuyor arkadaşlar. Böyle olmasa harbi çok sinirim bozuyor. Tamam tamam. Ee, şöyle şuralar arkadaşlar. Şöyle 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 yaparsak. Şöyle arkadaşlar buraları da yaparsak. Burayı böyle yapacağız artık. Vallahi sonunda yapabildim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Böyle efsane oldu burası. Hemen ama şuradan kapıyı almam lazım arkadaşlar. Şöyle şuradan bir kapıyı açsak. Buraya uygun şu tarz bir kapı arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir dakika, niye koymadım kapıyı? Bir dakika şöyle koysak. Ha tamamdır. Vallahi <laughs> böyle arkadaşlar. Açıkçası birazcık dikkat çekiyor şimdi. Yalan atmayalım arkadaşlar. Birazcık böyle bakınca dikkat çekiyor ama öyle de her geçen fark etmez abicim. Böyle giriyorsunuz, burayı kapatıyorsunuz. Böyle iniyorsunuz arkadaşlar aşağıya, tamam mı? Bu kadar insek bence yeterli abicim. Ee, bakın şurası şöyle kalmış. Biraz benim çok sinirim bozar arkadaşlar. Sizin de bozar mı? Yorumlara yazın bakalım. Hop hop hop, tamam tamam. Ee, bak yanlışlıkla diğer şu an dışarıyı kırdım muhtemelen, değil mi? Yo vallahi dışarıda kırmamışım. İyi iyi, dışarıya kırmasak iyi arkadaşlar. Şurada şöyle yaptık mı? Tamamdır arkadaşlar. Burası böyle olacaktı. En baştan beri böyle olacaktı burası. Ondan sonrasında burada merdivenimizi alıyoruz arkadaşlar. Öncelikle merdivenimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle değildi kardeşim. Şöyle dümdüz koysak merdivenimizi daha iyi olur. Tamamdır. Ee, şimdi arkadaşlar Allah bir dakika. Şöyle. Şuradan arkadaşlar şimdi sihirli baltamızı alalım abim. Şurası sihirli baltamızı hemen alalım var ya. Ve evi bir şekilde yapmaya başlayalım. Ee, bir dakika, niye alamadım? Tamamdır arkadaşlar. Baltamızı da aldığımıza göre şuradan şöyle e, bir bir dakika arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Böyle dörtlük yeter arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Ee, böyle bir, iki, üç, dört. Tamamdır arkadaşlar. dört yukarı dört aşağıya. İleriye nasıl gidecek olursak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birlik bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamamdır. Sonra buraya da şöyle on birlik bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın bak buradan bir olduğu için buradan iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor, beş oluyor, altı oluyor, yedi oluyor, sekiz oluyor, dokuz oluyor, on oluyor, on bir oluyor. Ondan sonrasında şöyle arkadaşlar yaparsak diğer tarafa çıkıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Tamamdır. Ee, şimdi arkadaşlar şuradan var ya biz şurayı bir seçelim. Aa dur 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 dur. Yukarısı toprakmış. O yüzden şuradan şöyle seçelim. Ondan sonrasında buraya geliyoruz arkadaşlar. Burayı bunu koyuyoruz. Bunu seçiyoruz. Ondan sonrasında buraya set sıfır yapınca bakın arkadaşlar easy tata. Şimdi bomboş mükemmel oluyor ve direkt yola doğru yapmışız. Vallahi çok sıkıntı ve çok da güzel yapmışız arkadaşlar açıkçası. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar var ya burayı seçelim. Ee, burayı seçelim. Ondan sonra odunlardan yapmam gerekiyor arkadaşlar. Odunlardan böyle bir açık bir şey yapmayı istiyorum açıkçası. Böyle sırası set beş iki yapıyoruz arkadaşlar ve tata vallahi böyle daha mantıklı abicim. Zaten karanlık arkadaşlar içerisi. Birazcık da aydınlık olsun. İçimiz aydınlansın arkadaşlar maksat. Amacımız o yani bizim abicim. Böyle var ya şurada şöyle yaptık mı arkadaşlar? Efsane ötesi oldu da. Buraya biz ne yapacağız? Buraya hiçbir şey yapamayız çünkü burası direkt tavan arkadaşlar <laughs> böyle valla. Ama e, tavan olması gereği bir şey değiştirmiyor. Burayı böyle seçip arkadaşlar biraz sadece küçülteceğiz. Sonrasında burayı seçeceğiz arkadaşlar. Ondan sonrasında var ya buraları da e, neyle yapsak? Neydin abicim sen? Böyle beş beş yapalım arkadaşlar. Hoppala böyle seçelim. Böyle beş beş iki yaptık. Abicim hayır bak beş beş yapacağız. Tamamdır arkadaşlar. Sonrasında şu aşağıyı da böyle yapacağım abicim hızlı bir şekilde. beş beş yaparsak şu an var ya burası hazır arkadaşlar. Efsane ötesi oldu şu an ya. Vallahi temeli direkt attık arkadaşlar. Yukarısı şöyle açık kaldı ve şurası şöyle gitmiş. Burayı da öyle seçelim. Burası böyle daha iyi. Tamamdır. Bakın böyle iniyoruz. Burası böyle oldu. Direkt buraya arkadaşlar P G setup'ımı falan koyacağım. Var ya efsane olacak.
Hmm, sabah olmuş ya. Ulan saat kaç oldu acaba? Hmm, neyse vallahi kalkayım. Saat kaç oldu? Saat de burada yok. Tam abinin odasında var. O da ben uyandırmamış. Var ya döveceğim bunu ya. Ne kadar şapşal bir insan. Ben bu kadar şapşal bir insan görmedim arkadaşlar da. Sakın yorumlara yazmayın ha. Kaybeden şapşal diyor tamam mı? Aman sonra işte bizi kıymasın yani. <laughs> De bir dakika be. Allah Allah. Bu odasında yok arkadaşlar. Bu odasında niye yok? Ulan nerede bu? Aa bu odasında yok. Ee, abi tuvalette misin? Yok tuvalette de değil herhalde. Ya valla tuvalette de değil. Bu nereye gitmiş ya Allah Allah bugün. Bakalım böyle. Allah Allah. Ulan nereye gitmiş? Hmm, ben hocam ama ya. Mahmut abinin bir yanına gideyim ya. Mahmut abi, Mahmut abi.
Allah Allah, Kaan dışarıdan bağırıp bağırıp duruyor arkadaşlar. Deli bu çocuk. Kaan abi Kaan abi diyor arkadaşlar dışarıdan. <laughs> Neyse vallahi ya. Bu bizi bulamaz arkadaşlar. Bugün çok güzel trolleyeceğim arkadaşlar hepsini. Ama ilk öncelikle burayı bitirmemiz gerekiyor. Yani şimdiden kusura bakmasın arkadaşlar kimse. Şurayı arkadaşlar mikrofon en iyisi biz şöyle koyalım. Ee, tamamdır. Ondan sonrası kasamızda arkadaşlar şöyle yerleştirirsek vallahi ev tam tersi olsun arkadaşlar. Tam tersi olsun. Aynen abicim. E, bir dakika bu böyleyse bence bunun böyle durması daha iyi arkadaşlar. Şöyle de şuraya posterimizi koyarsak, bir biyoda posterimizi koyarsak arkadaşlar oldu valla. Bunlar tamam arkadaşlar. Bunları ben şuradan böyle elimizden atalım arkadaşlar. Ondan sonrasında şu yatak takımımız gelsin abicim. Şöyle yatak takımımızı alalım arkadaşlar. Bak yatağımız da şöyle olsun arkadaşlar. Bence Yok arkadaşlar, bence yatağımız böyle olsun. Ondan sonrasında e, nerede nerede bir dakika ben almamış mıyım? E, bunu almışım. Şöyle şunu alırsak arkadaşlar bu da böyle oldu. Böyle arkadaşlar ayakkabılarımızı şöyle şuraya koyalım bence. Tamamdır arkadaşlar. Ondan sonrasında şu saati şöyle şuraya koysak arkadaşlar, alarmımızı böyle buraya koyduk. Vallahi var ya efsane oluyor arkadaşlar. Harbi efsane oluyor. Ben yine yapıyorum abicim bu işi. Ben çözemedim ki. Ben çok güzel yapıyorum arkadaşlar bu işi de. Bir dakika ya, bu, bu niye böyle oldu? Ulan <laughs> Allah Allah. Dur arkadaşlar, nasıl alacağız? Ha tamam aldık vallahi. Az önce gidiyordu vallahi. Bak anlamadım ben bunu. Dur şöyle şurayı kırarsak arkadaşlar. Şöyle şunu koyarsak tamamdır. Buraya da şimdi televizyonumuzu koyacağız arkadaşlar. Bunların yerine böyle televizyonumuzu koyarsak arkadaşlar mükemmel ötesi oldu. Ama arkadaşlar şurayı şunu çıkarıp bunu alırsak, birazcık uzağa koyarsak daha iyi arkadaşlar. Evet tam tamına böyle daha da iyi durdu arkadaşlar bence. Şöyle bir tane daha koyarsak arkadaşlar buraya. Şimdi tadından yenmez. Bunu da arkadaşlar şöyle şuraya mı koysak acaba? Yok abicim, böyle buraya durması daha iyi. Evet evet bu da tamam arkadaşlar. Bunlar da tamam. Ee, şu tamam. Bunlar tamam abicim. Hep bu tamam değil. Tamamdır arkadaşlar. Bu da tamam aslında. Bu da gitsin. Bu da şöyle gelsin. Arkadaşlar var ya öyle kıyafet dolabımızı böyle buraya koyalım. Büyük kıyafet dolabımızı şu köşe tarafa mı koysak? Şöyle şuraya koysak aslında daha makul arkadaşlar. Bunu da şöyle şuraya koyarsak arkadaşlar. Tamamdır vallahi çok güzel oldu. Buraya da mutfak yapacağım abicim. Mutfağımız da burada olacak.
Allah Allah. Oğlum bu çocuk nerede la böyle? Nereye gitmiş olabilir ki?
Ben ne bilmiyorum abi, gitmiş işte, bir yardım et de arayalım.
Lan tamam o zaman gel bana Allah Allah. Gel benimle de gidelim de arayak bak. Oğlum bu Tommy var ya dönmelik bir adam lan bu Tommy. Dönmelik bir adam. Gel abicim gel de gidelim de arayak.
Tamam abi, geliyorum geliyorum bulalım.
Aynen aynen. Oğlum bu niye gitmiş olabilir değil mi acaba? Var ya biz bunu şimdi bulmamız lazım arkadaşlar. Nasıl bulacağız bilmiyorum ama da. Oğlum bende bu karizmada kimse de yok ha.
Ya abi sen ne kayma ne kayması arayın. Boyuna bak Allah Allah. Evet kayoldu gibi boynun var senin.
Oğlum bak seni döverim ha, seni falan döverim lan. Oğlum E beş kalır bu gibi burnum yok benim. <laughs> Benim burnum, benim burnum gayet güzel tamam mı? Ben güzellik standartına uyan bir bireyim yani. Bak bir daha senden böyle bir şey duymayayım ha. Oğlum Tomi nerede? Bir dakika lan. Oğlum burada kapı var. Oğlum bu kapıyı sen de görüyor musun?
Allah Allah. Abi kapı ne alaka, ben hiç görmedim.
Vallahi bilmiyorum oğlum, burada kapı var. Buradaki kapı ne alaka? Vallahi ben de çözemedim. Tok tok tok. Biri verme biri.
Allah arkadaşlar var ya şu an tam buradalar arkadaşlar, tam buradalar. Dur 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 abi, kapıyı kilitlemem lazım, kapıyı kilitlemem lazım. Vallahi açmasınlar var ya, Mahmut abi bana şimdi bir sarar arkadaşlar. Kapıyı açar abi, ben Mahmut abi biliyorsam kapıyı açar da arkadaşlar. Bir dakika, kilit nerede ya? Bir kilit olmasa lazımdı da. O kilit nerede vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bir, bir dakika bulmamız lazım hemen. Buldum arkadaşlar vallahi kilidi, kilit şu arkadaşlar, hemen alalım var ya şu kapıyı şöyle arkadaşlar. Aa.
Lan oğlum. Tomi ne yapıyorsun lan burada?
Abi selamun aleyküm. İyi vallahi, sen ne yaptın, nasılsın? İnşallah sen de iyisindir. Hayat nasıl gidiyor ya? Görüşmeyeli sen nasılsın?
Oğlum ne yapıyorsun lan burada? Her yerle çık oğlum şuradan.
Abi Çıkarım ben, çıkarım, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Allah Allah. Arkadaşlar var ya, yakalandık yakalandık, ben böyle olmasını beklemiyordum. Abi benim işim var, tamam mı? Siz gelin buradan hemen, tamam mı? Bak hala burada ya.
Lan gideceğiz oğlum da Kaan seni merak ediyorum. Ne yapıyorsun lan değişik değişik ağacın içinde ev mi yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun ya, merak ediyorum seni.
Lan öyle oğlum gel la.
Abi geleceğim ben, siz dert etmeyin, Allah Allah. Tamam tamam geleceğim. Allah arkadaşlar bize iyi saracaklar var ya, bize iyi saracak onlar. O yönden kötü oldu arkadaşlar. O yönden baya kötü oldu. Ben hiç yakalanmayı beklemiyordum. Ama neyse arkadaşlar, bir şekilde çözeceğiz artık. Ee, hemen şöyle arkadaşlar var ya. Nerede bizim şeyimiz? Şundan bir tane koysak. Bundan bir tane koysak. Şimdi fırınımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane de şöyle şundan koysak. Tam bir dakika, bu, bunu niye bunu koyalım abicim? Bunu böyle buraya koyacağız. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle böyle de bunları koyduk arkadaşlar. Allah burası enfes oldu abicim. Burası enfes oldu. Ondan sonrasında var ya arkadaşlar, şöyle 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 bundan koyduk. Evet arkadaşlar çok güzel oluyor vallahi şu an. Hemen şöyle şunları atalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sonrasında şunları alalım. Bari bu kitap okuma şeyini nasıl çözeriz bilmiyorum arkadaşlar ama bir şekilde çözmemiz gerekiyor da böyle çok büyük oldu bence. Şunları ben bir kırayım abicim. Zaten tek olacağımız için arkadaşlar mısır yemeğimizi böyle koysak. Abicim bunu var ya şöyle koyalım arkadaşlar. Hatta şunu şöyle dursa daha makul. Evet arkadaşlar. Vallahi burası güzel oldu ya.
Lan çık artık lan dışarıya çık.
Abi çıkacağım, Allah Allah çıkacağım. Siz beni niye bu kadar dert ettiniz? Abicim ne oldu yani?
Oğlum bak biz gidiyoruz ha, haberin olsun. Biz bizim dükkandayız tamam mı? Gelirsin ona göre.
Tamam abi ben gelirim.
Hadi görüşürüz abi, sen gelirsin, sen işini hallet.
Tamam tamam geleceğim ben. Allah arkadaşlar bunlar gitti, tamam mı? Bunlar gidiyor arkadaşlar şimdi. Benim şimdi troll sıram geldi var ya. Benim şimdi troll sıram geldi ama öyle bir komik troll yapacağım ki arkadaşlar kimsenin aklı almayacak yani. Bir dakika, kostümü giymektense iyi izleyin arkadaşlar şimdi. Ve evet arkadaşlar köylüye dönüştüm. Şu halime bakar mısınız? Köylü oldum arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Normal bir pizza yiyormuş gibi yiyeceğim. Ondan sonra onları soymaya çalışacağım arkadaşlar. Efsane olacak, efsane olacak.
Lan ben de vallahi çözemedim. Bu kapı açılmıyor ha. Bu kapıyı kilitlemiş, haberin olsun.
Ya bunun ne derdi varsa abi, gel gidelim biz ya.
He vallahi gel bir de sana bir pizza ısmarlayayım lan.
Vay ya abi sen cansın, sen kralsın, sen kral bir abisin abi. Sen tam abi gibisin, sen cansın yani can.
Eyvallah sağ olasın abim, sağ olasın da. Oğlum bak haberin olsun, bir de şu kapıyı böyle kapatıyorsun tamam mı? Açık bırakma şimdi soğarlar möğerler şey yaparlar. Yani bir daha bu kapıyı kapat.
Tamam abi tamam, özür dilerim, bir daha olmaz ya.
Gel lan ben, ben de sana böyle var ya güzelinden bir pizza yapacağım. Şimdi hemen şöyle şuradan bir dakika şuradan malzeme yok lan, dur Allah Allah. Şuradan şöyle hemen şunu alsak.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu an var ya köylüyüm ama elimde silah olan bir köylüyüm arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar efsane olacak şimdi, efsane bir troll olacak var ya. Normal bir pizza istiyormuş gibi gideyim arkadaşlar. Bak burada masalarda hep pizzalar arkadaşlar. Bu ne ya böyle, bak bunlar da içeride. Abicim kolay gelsin, nasılsınız acaba?
Allah sen kimsin oğlum, sen yeni mi geldin bu köye?
Abi sen kimsin, ben seni daha önce hiç burada görmedim. Sen gördün mü Mahmut abi?
Vallahi ben de görmedim, hoş geldin lan, ne istiyordun?
Ya abi ben pizza istiyorum. Ee, böyle güzel bir pizza istiyorum, tamam mı? Oo dondurmalardan var. Ee, dondurmalar varsa lan verin lan tüm parayı.
Allah oğlum oğlum silah niye tutuyorsun lan, sakin ol oğlum, dondurma istiyorsan veririm ben sana.
Ben paraları istiyorum. Ver bana bakayım paraları. Ver lan, yok vermezsen vururum seni.
Lan abim koş koş çabuk fare uçar.
Tamam abi Tamam bir dakika geliyordu zaten o da.
Ee, Faruk mu? Ulan Kaslı Faruk mu?
Var ya ben de iyi acıktım. Bu kanun beni çağırdı, iyi oldu. Var ya iyisinden bir yemek yerim şimdi ya. Abi selamun aleyküm, bana yedi tane pizza yapar mısın?
Allah geldi Kaan geldi. Hem şunu döv tamam mı? Şunu döv hemen döv şunu.
Ne oluyor abi, sakin ol. Hayırdır oğlum? Bunu niye döveyim abi, ne oldu? Bir ters bir şey mi yaptı sana?
Oğlum silah var, parayı bankayı bizi soymaya çalışıyor.
Abi dur, sakin ol, konuşamıyorum bile ha.
Evet abi döv şunu döv şunu.
Abi ben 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 vallahi bir şey yapmadım. Benim vallahi bir suçum yok abi, haberin olsun yani ben buraya var ya çok güzel bir yerden geldim. Ben sadece pizza yemek istiyordum.
Oğlum sana mı inanacağım bunlar mı? Git lan buradan. Bak git, senin var ya ağzını yüzünü deşerim senin. Senin, senin ağzını yüzünü deşerim ha. Abi böyle ters yapanlara böyle yapacaksın. Şimdi sen bana oradan sar yirmi yedi tane pizza da pizza yiyeyim.
Ulan var ya, ulan var ya Kaslı Faruk, işini bitireceğim senin. İşini bitireceğim ha. Döveceğim seni Kaslı Faruk. Seni fena döveceğim ha. Haberin olsun. Oğlum işinizi bitirdim ben sizin bu saatten sonra. Bu saatten sonra ben sizin var ya işinizi fena bitirdim. Arkadaşlar buradan hemen e, çakmak çakmak çakmak. Nerede abicim buradan şunu mu alsak, kızıltaş alalım arkadaşlar. Hiç fark etmez. İnanın hiç fark etmez arkadaşlar ya. Çıkalım hemen şuradan. Oğlum yanlış kişiye ters yaptınız. Yanlış kişiye ters yaptınız.
Abi var ya bunlar böyle yapar. Bunları böyle haddini bildireceksin ha.
Oğlum sen olmasan var ya kötü olduyduk, çok kötü olduyduk.
Abi bu dışarıdan bir şeyler koyma sesi geliyor sanki Allah Allah. Bunlar ben mi yanlış duyuyorum?
Doğru duyuyorsunuz. Doğru duyuyorsunuz. Alın bakalım. T N T T N T T N T'leri alın.
Abi Allah Tom abi ne yapıyorsun? Tom abi arkadaşlar ne yapacağız? Nasıl kaçacağız buradan?
Ya böyle ha, Kaslı Faruk mu? Kaslı Faruk muymuş ha? Al bakalım Kaslı Faruk. Al bakalım Kaslı Faruk. Var ya işini bitirdim sizin. İşinizi şimdi bitirdim arkadaşlar. Size videoyu çabuk beğenin arkadaşlar. Beğenin videoyu. Bir dakika. <laughs> Abi hiç düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar bu vallahi. Hemen şuradan çakmamızı alalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle yakalım. Hoppala size videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Vallahi fena patlattım. Fena patlattım arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim abicim. Var ya bana böyle ters yapılmaz abicim. Kaslı Faruk falan bana çökmez arkadaşlar. Sökmez yani bana. Siz de böyle akıllanacaksınız lan, akıllanacaksınız.
Oğlum lan lan deli misin oğlum, ne yapıyorsun dükkana?
Abi ne yaptın ya? Az önce kör sen miydin?
Eee bendim bendim. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer beğenirseniz arkadaşlar şu an kanalıma abone olmayı bir arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum abicim. Sağa sola iki çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Tıklasanıza tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.